Selamünaleyküm arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar olmuş. Onlar da hoş geldi, sefa getirdi. Kanalımda olan, izleyen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Beğeni ve yorumlarını esirgemeyen, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen arkadaşlar, sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Abone olarak ve yorumlardan da yani izlediğini gösteren arkadaşlara, özellikle izlediğini gösteren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi yorumlara gelince arkadaşlar. Şimdi ben burada bir lay lay lom video çekmiyorum arkadaşlar. Yani bütün çiçeklerimde emek vererek bilgiler paylaşıyorum. Ve bunların da sizlere faydası olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı da böyle yani bildiğim ne varsa sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani videolarımı da seyretmenizi tavsiye ederim. Çok da faydalı olacaktır. Emin olun. Yani böyle hazır çiçekleri alıp karşınıza geçip herhangi bir şeyler yapmıyorum. Böyle ya fideden yetiştiriyorum ya yapraktan yetiştiriyorum. Yani yetişme aşamasında neler yaptığımı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da böyle bu değerli bilgilerden faydalanmanızı isterim arkadaşlarım. Şimdi bazı arkadaşlar yoruma gelince yorumlarda kimin videoyu izleyip izlemediği çok çok belli oluyor. Yani bazı yorumlar var ki baştan savma böyle. İlk yani atılan başlığa göre ya yapıyor yorumunu ya da videonun ilk başına hemen bakıyor, neyse ona göre bir yorum yapıp geçip gidiyor. Oysa ki içindeki farklı bilgilerin hiç farkında değil. Demek ki bilgiler hiç önemli değil o kişilere göre. Yani var birkaç kişi, biraz var. Ondan dolayı da <clears throat> kimin gerçekten videoyu izlediğini ya da izlemediğini görüyorum arkadaşlar. En azından yorumlardan anlaşılıyor. Böyle yapmayın. Yani sizler de faydalanın. Böyle yararlı videolar olsun diye sizlere bu şekilde paylaşımlar yapıyorum. Ama bazı arkadaşlar var. Onlardan da çok çok teşekkür ediyorum. Yani takdir ediyorlar. Yani demek ki izleyen arkadaşlar bazı şeylerin farkında. Böyle.
Bir de aboneliğe aldırıp kaçıp giden arkadaşlar var. Yapmayın arkadaşlar, öyle de yapmayın lütfen. Aboneliğe geliyorsanız durun. Hiç sıkıntı değil. Eninde sonunda biz de abone olarak dönüş yapıyoruz. Böyle. Bakın desteğimizi biz de esirgemeyiz. Ondan dolayı yani böyle arkadaşlar, graptolara bakalım şimdi de. Bakın bunlar da doldurdu saksımızı iyice. Bunlar da biraz susuz kaldı. Bakın susuz dipleri, renkleri biraz pembeleşmişler. Bakın bu da küba keki. Bu da böyle sallanınca bayağı kokuyor dokunduğunuz zaman. Mis gibi. Burada da Victor var, arada kalmış. O da büyümüş. Bakın böyle. Havalar biraz nemli gittiğinden bu güzellikler bayağı bir büyümede atak yaptılar. Böyle doldurdular saksıyı. Bakın bunlar da böyle çiçek açıyor. Bunlar Victor çiçekler. Bazı çiçeklerin şeylerini, isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Bakın böyle sarı sedum. Böyle ha. Bakın bu marrum. Bu kışın soğuktan turuncu hale geliyor böyle. Şimdi rengini biraz kaybetti. Yaz olduğu için. Bakın örümcek semper. Bu da uykuda şu anda. Kapanmış. Bu da böyle ojeli semperden. Burada Letizia. Bu da çok güzel. Bunun ismini bilmiyorum. Burada Springtime var. Buraya da arada yeri bayağı dar olmuş. Böyle. Bu da kara kızım. Aynıyum. Bu da saksıya alınması gerekiyor böyle. Bu da çok güzel. Bunların bakımları çok kolay arkadaşlar. Hiç sıkıntı çekmeyin. Yani suyunu verin. Suyu seviyorlar biraz. İhtiyacı oldukça su verirseniz çok sıkıntı olmuyor. Bakın böyle. Bu da güzel, böyle pudralı bir tür. Burada Mendoza var. Bakın. Mendoza kenarlardan da yavru çıkarmış. Böyle de çiçek sapı var. Bakın çiçeklerini kırdım. Bakın çok güzel.
Burada da komikstumlar var. Şunlar komikstum. Şu da başka bir tür. Bu da çok güzel. Şurada ayniyumlarım var bakın. Bu ayniyum. Bu kenarlar daha da kırmızı oluyor aslında. Yaprak kenarları. Bir de tırtıklı böyle. Yaprak kenarları. Tırtıklı böyle. Bakın çok güzel. Kenarlardan hep yavru verdi. Ve bu köşeyi doldurdu bakın. Çok güzel oldu. Özellikle şunu saksıya almak istiyorum. Bakın böyle. Bunlar böyle coştular iyice. Coştular, saksıyı iyice doldurdular. Polidonis bakın. Eğer buradan istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar uygun fiyata gönderim yapabilirim. Bakın böyle. Beğendiğiniz şeyler varsa böyle bu bitkilerden uygun fiyata, yani pahalı pahalı almanıza gerek yok. Başka yerden, buradan ben size uygun fiyata gönderim yaparım. Bakın böyle grapto. Bunlar böylece büyüdü. Doldu taşıyor. Toprakta yetişen bitki değil mi? Nasıl olsa fark etmez. Tekrar büyür. Ben size uygun fiyata gönderim sağlarım. Hiç sıkıntı olmaz. Üstelik fazla fazla da gönderirim ki hatta kargo ücretinize bile faydası olur. Bu bitkilerimizi bakın böyle. Harika. Bu şekilde. Bakın bunları beş liradan gönderirim. Bakın bunları beş liradan gönderirim. Hiç sıkıntı değil. Böyle. Dolu olanları böyle. Büyük olanları on lira, küçük olanlar beş liradan arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Çok güzel. Harika. Saksılarımız doldu taştı. En azından yerleri genişlesin. Tekrar tekrar yine büyürler burada. Hemen elimdekini çıkarmış olurum. Başka yerden de pahalı almanıza da hiç gerek yok.
Bu elimdekileri biraz azaltmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de inşallah böyle almak isteyen arkadaşlarınız varsa, üretim yapmak isteyen arkadaşlarınız varsa bunlardan bu şekilde faydalanmış olsun. Hem ben faydalanmış olayım hem siz faydalanın arkadaşlar. Gerçekten bitki toprakta tekrar çoğalıyor, hiç sıkıntı olmuyor yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle bir de son video. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.